Deli Dumrul iktidarı, AK Parti iktidarı vatandaşın gırtlağına çöktü. Biz 14 Mayıs'ta yapılan seçimde meydanlarda seçimde AK Parti'ye ve Erdoğan'a oy verirseniz seçim sonrası AK Parti ve Erdoğan zam yapacak dedik. Zamlar arka arkaya gelecek dedik. Görünen köy kılavuz istemez. Sonuç ortada. Dediklerimizde haklı çıktık. En başta 14 ve 28 Mayıs'ta AK Parti'ye ve Erdoğan'a sandıkta oy veren halk olmak üzere tüm halkımız zamlar, vergi yükü altında ezilmekte. Ezilmeye devam edecek. İtibarda tasarruf olmaz. Erdoğan ve AK Parti iktidarı itibarda tasarruf etmiyor, etmeyecek de. Halka kemer sıkma politikası ile ekonomik krizin ve bütçe açığının faturası ödetiliyor. Bu yağma düzeninin dünyada başka bir örneği yoktur diyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Deli Dumrul iktidarı vatandaşın gırtlağına çökmüş, garibanın kanını emmeye devam etmektedir dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, kendi vatandaşını ezen, yoksullaştıran fakat bir yandan da servet sahiplerinin servetlerini katlamasını sağlayan bu vurguncu düzene karşı mücadelemiz devam edecektir. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bütün kadrolarımızla birlikte milletimizin sesi olacağız dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
AKP iktidarı dar bir kesime bankacılık sistemi üzerinden kepçe ile rant dağıtırken toplumun geniş kesimlerinden kaşıkla bu parayı geri toplamaktadır. Sabundan, kitaptan, çocuk bezinden ek vergi alınıyor. Ancak servetten edilen kazançtan vergi alınmamaktadır. Vatandaşa kemer sıkma tavsiye edilirken küçük yandaş ve ranta dayanan bir kesimin zenginleştirilmesinde hiçbir kemer dayanmamaktadır. Yani zengin insanlara kemer sıkma politikası uygulanmamaktadır. AKP iktidarının bu ülkeye zamlardan ve yoksulluktan başka verecek hiçbir şeyi kalmamıştır. Bütün Türkiye'de adı konmamış bir IMF programı uygulanmaktadır. Yıllarca geçmiş iktidarı aynı konuda eleştiren AKP, bugün IMF reçetelerini savunduğu, uyguladığı ve en adaletsiz vergi olan enflasyon vergisiyle milletin cebinde bir şey kalmayıncaya kadar bu düzeni sürdüreceği anlaşılmaktadır.
Memura ve emekliye yapılan cüzi zammın birkaç hafta içinde eriyip gitmesi bir yana, son olarak uygulanan akaryakıttaki ÖTV oranlarına yapılan zamla birlikte milletimiz derin bir yoksulluk çukuruna gömülmek istenmektedir. 2 ay önce seçimin arifesinde 19.58 TL olan ABD doları bugün 26.12 TL'ye gelmiştir. Şu anda 27 liraya bulduğu söyleniyor.
27'yi geçti.
Evet.
27'yi geçti.
Yine 2 ay önce seçimlerin arifesinde benzinin litre fiyatı 21.14 TL iken bugün itibariyle 35 TL olmuş. Bu 2 ay içerisindeki artış oran olarak %70'i bulmuştur.
Doğalgaz da artıyor.
Bu yağma düzeninin dünyada başka bir örneği yoktur. Deli Dumrul iktidarı vatandaşın gırtlağına çökmüş, garibanın kanını emmeye devam etmektedir. Kendi vatandaşını ezen, yoksullaştıran fakat bir yandan da servet sahiplerinin servetlerinin katlanmasını sağlayan bu vurguncu düzene karşı bizim İyi Parti olarak mücadelemiz devam edecektir.